Selam, ben geldim. Sizi unuttuğumu düşünmeniz beni çok üzer. 4 senedir bizim gelenekselleşmiş Eylül ayında yaptığımız bir şey vardı. Neydi o? Şuradan hatırlatayım size. Birçoğunuz biliyorsunuz benim öğrencilik dönemimi tamamlayalı bayağı oldu. Ama kırtasiye alışverişini hala çok seviyorum. Sizler için bugün yine kırtasiye alışverişine gideceğim. Bir güzel mağazaları gezeceğiz. Güncel fiyatları paylaşacağım sizinle ve iki takipçim için şunu düşündüm, daha fonksiyonel olacak, bir de daha tatlı şeyler alabiliriz. Bir lise öğrencisi, bir de üniversite öğrencisi için farklı bir çanta hazırlayacağım. İsterseniz kendiniz için yorum bırakabilirsiniz. İsterseniz çocuğunuz, kardeşiniz için yorum bırakabilirsiniz. Böyle iki ayrı temada çanta hazırlayacağız. Şimdi alışverişe gideceğiz. Videonun sonunda neler aldığımı sizle göstereceğim. Detayları konuşacağız. Hadi yola çıkalım. Neyse ki boş bir günde hafta içi geldim. Bütün reyonlar rahat rahat bizim. Bütün burası kırtasiye olmuş. Evet, şimdi kredi kartını yormaya başlayabiliriz. Ben öğrenciyken her sene bunlardan alıyordum. Bir kere bundan iki tane alalım. Özellikle lisede, ilköğretimde uzun cetvel lazım olur. Bir tane de cetvel alalım. Fiyatlar şimdilik uygun gözüküyor burada. Ay bunlar çok tatlı gözüküyor. Çok güzel değil mi? Bundan da alalım. Ay böyle büyük set yapmışlar. İsterseniz daha sonra alıp şöyle iliştirebiliyorsunuz. Fiyatı da uygunmuş. Bir tane bundan alalım. Kaliteli markalardan almaya çalışıyorum. Fiyatları görüyorsunuz. Kurşun kalem ekleyelim. Yaş grubuna göre böleceğim ondan sonra. Şöyle Rotring'in kalemlerinden aldım. Bazı reyonlar biraz boşalmaya başlamış tabii. Okullar açıldı. Bir şunlardan alalım. Şu kalem süngerlerinden de ikişer tane alacağım. Ben öğrenciyken hep çünkü böyle kalem tutma parmağım yan tarafı şişerdi. Şunlardan alalım. Şöyle bir basmalı set alacağım. Üniversite için bir tık daha şık olanını alırız. Hangisini tercih ederdiniz acaba? Şöyle Rotring'in bir setini buldum. Bu daha tatlıymış. Bunu lise öğrencileri için alacağım. Ne dersiniz? Bu daha güzel. Silgisi falan da var. Bu daha profesyonel şık gözüküyor. Bunu da üniversite öğrencileri için alırım. Silgilere de bakalım. Genelde küçük olursa daha iyi oluyor. Kaybolursa filan. Ama 3 tane var içinde. Bu güzel. Sınav silgisi diyor. Üniversitelilere de bu yakışır sanki. Hakkaniyetli gitmeye çalışıyorum da. Evet, bu daha şık, bu daha teenager. Şimdilik şöyleyiz.
Bir tane de şu defterlerden alalım. Rengini beğendim. Hatta iki tane alalım bundan. Şöyle takım. Çok çocuk şeylerine girmemeye çalışıyorum. Şimdi dalga geçmeyin benimle, bunlar liseye uygun mu diye. Liseyi bitireli benim çok sene <laughs> oldu. Jenerasyonlar değişti. Kızmayın. Bir tane de lise için şöyle tükenmez kalem seti aldım. Gene iyi gidiyoruz. Süslü defter, üniversite için farklı defterleri başka taraflara da gideceğiz. Başka mağazalara da gideceğiz. Sadece metroda bakmayacağız. O yüzden burada estetik bulduklarımı alıyorum sadece. Şurada dosyalar varmış. Fiyatları da çok uygun. Bunlar bütün öğrencilerin dostu. Bunlardan birkaç tane şöyle güzel renklerini altlardan almaya çalışıyorum. Şöyle hasar almamışlarını ayırıp dosyalardan da 4 tane farklı renklerde alalım. Burada tatlı küçük defterlerimiz var. Bak bu da güzelmiş. Rengi de güzel. Şöyle iki tane de şundan mı alsak? Bir tane kareli, bir tane de çizgili. Bunlardan alalım. Bu Metesan'ı biliyorum. Ben de öğrenciyken alırdım. Şimdi telli defterlere geldiğimizde şu da tatlı. Şöyle düşündüm. Hani şöyle setimsi yaparsınız belki. Onu da alalım. Kalem kutusu burada çok güzel göremedim. Şunlar filan. Bize uygun değil. Şık gözükmüyor. Şunu alırsam kafama atarsınız biliyorum. Ortadaki okul bölümünü gezdim. Bir de reyonlara bakıyorum. Buradan da güzel şeyler çıkıyor çünkü aklınızda bulunsun. Bu tatlıymış. Elimden geldiğince tek kişi çektiğim için fiyatları da eklemeye çalışacağım. Şöyle. Fiyatlar o kadar dengesiz ki. Mesela bu incecik bir not defteri, elimden boyutunu anlayın. 25-30 santime, işte 50 yapraklık. Bu 25 TL. Bu böyle ciltli kocaman defter Sigma'nın 30 TL. Anlayamıyorum. Buradakiler biraz daha metro olduğu için iş ajandaları, muhasebe ekipmanları falan da var. Burayı geçelim. Kurşun kalem, basmalı kalem aldık. Burada çanta yok, asla yok. Güzel kalem kutusu yok ve kalın, çok kaliteli defter yok. Ben açmadım bu arada. Sigma'nın bu kalemleri de tatlıymış.
Bak bu güzelmiş. Bunu mu alsak, Edding'i mi alsak? Edding'ler biraz size olarak büyük. Soft renklerini beğendim. Ben kendime alacak olsam soft'u alırdım. Ama öğrenci için hani tam kontrastlı görmek istersiniz diye <laughs> almıyorum bunu. Sigma'dan güzel bir tane de kalem tıraşı alalım. Maket bıçağı her öğrenciye lazım. 2 tane de maket bıçağı ekleyelim. Tam güzel kardeş payı olmayacaktı bundan. 2 çantaya da ekleyeceğim. Çok tatlı çünkü. Utanmasam kendime de alacağım. Sanırım temel şeylerde metrodan tamamız diye düşünüyorum. Metro Kağıthane'deyim ben şimdi. Üst katın 1/4'ü kırtasiye gibi düşünebilirsiniz. Bütün reyonları gezdim. Artık temel buradan bulabileceğim bir şey yok. Kasaya doğru gidelim. İlk durağımızı başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum. Şimdi bir de Vadi İstanbul'a gidelim. Miniso'ydu, başka kırtasiyelerde bir sürü dükkan var ya. Oradan da biraz daha şık bir şeyler bulabileceğimizi düşünüyorum. Bir de oraya bakalım. Şimdi teker teker mağazaları geziyorum. Okula uygun çanta neler var diye.
Yeni sezonda kat kat avantajlar alışverişte 3
Bunlar da bize çok uygun değil sanıyorum. Görüntü çok güzel tabii de. Üniversiteye giderken şunu taktığınızı bir hayal etmek. <laughs> Etmiyoruz. Ama çok tatlı değil mi? Rossmann'ın kırtasiye reyonuna da bir bakmak istedim ama çok enteresan bir şey yokmuş. Aklınızda bulunsun. Bu bir hoşuma gitti benim. Manidar oldu. Akıllı kızlarıma. Biraz kırışmış tabii rafta. En arkadakini aldım ben. Lise için bu tatlı olabilir. Rengi soft. Ay bu da güzelmiş.
Hangisi? Dur, story atıp size soracağım. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Çantalar yanında fotoğrafını çektim ve story attım. Anket açtım. Sizden gelecek cevaba göre. Pembe mi mor mu? İkisini de al diye seçenek koydum. Gönderiyorum. Biraz oturuyorum, dinleniyorum. Sizden gelen cevaba göre alışveriş yapacağım. Bir de tabii ki D&R'a geldim. Şimdi çok biçimsiz pozisyonda yerde çekiyorum da. D&R'da şu planlayıcılardan buldum. Ben de hala kullanıyorum. İki tane. Ararsanız D&R'da var. Şunlardan farklı türünden alacağım. Biri bu. Diğeri de bu. Aşağı yukarı aynı markalar var. Fosforlu kalem aldık. Buraya bakmıyorum. Neyse, kurşun kalem işini de iyi ki halletmişiz. Çok enteresan, çok güzel bir şey görmedim. Bir de üniversite için altı ortalı, kendinden ayraçlı. Ben de hep bu tarzda defterlerden kullanıyordum. D&R'dan bunu alacağım. Şöyle yapıyoruz. Yalnız bu desen tanıdık geldi mi? Metroda gördüğümüz aynı desenin tellisi D&R'da var. Planlayıcıdan size alabildiğim için çok mutluyum. Defterler de normalde uygun fiyatlı ama onlar açık ve ince olanlar. Hediyenin fiyatı söylenmez de eğer gelip satın almak isterseniz diye söylüyorum ben. Bir defter 199'a çıkıyor, bilginiz olsun. Sizin story'nin sonucunu beklerken bir yemek molası verdim. 5'te çıkmıştım. Saat 8.30-9'a geliyor. Hiçbir şey yememiştim. Yukarıdaki yemek yerine çıktım. Bayağı bir zaman sonra, yani neredeyse yıllar sonra ilk defa <laughs> yukarıda yemek yedim. Şimdi çantaları almaya gidiyoruz. İnisiyatif kullanıp ikisini de almaya karar verdim. Ankette oylar birbirine çok yakın çünkü. İnsanlar fazla bakıyor, bir geriliyorum. Anladınız beni. Baya baya havayı kararttık. Sakin bir köşe buldum, konuşabiliriz şimdi. Çok fazla detaylı videoya çekmedim ama mesela Vadi'deki kırtasiye satan, okula dönüş satan her mağazaya girdim. Alacaklarımı aldığımı düşünüyorum. Umarım sizi tatmin eder. Artık evimize dönelim. Bir sürü alışveriş yaptık. İki tane farklı okul çantası hazırlayacağım. Bir tanesi biraz daha renkli, böyle cıvıl cıvıl, biraz daha belki yaşı küçük öğrencilerin hoşuna gidebilir. Diğerine de biraz daha şık, biraz daha ileri yaş grubuna hitap edecek ürünler koyacağım. Hem kırtasiye ürünleri koyacağım hem de kozmetik yaş grubuna hitap eden sürprizler de ekleyeceğim içine. Buralarda poşetlerimiz dolu. Ben hışırdamadan sizlere çok biraz bunları boşaltayım.
Faturaya bakın. Çocuk okutmuyorum ama ve bu öğrenci ihtiyaçlarının çok küçük bir kısmı. Ama annenize, babanıza, çocuğu olanlara kolay gelsin diyorum. Fiyatlar geçen seneye göre bile. Hediyede fiyat lafı edilmez ama bir hissettim ucundan çocuk okutmanın <laughs> acısını diyeyim. Şöyle düzenli bir koyalım. Her taraftan fiş çıkıyor. Çünkü toplamda 3 farklı yerden alışveriş yaptık. Metroya gittik, D&R'a gittik. Vadi İstanbul'da bir sürü kırtasiye gezdim. Her yerden. <laughs> Kardeş payı yapacağım için bir bakıyorum ne aldığıma tekrar ki hak geçmesin. Şimdi kardeş payı, birinizin matarasını devirdim. Gururlu abla alışveriş yaptı size. Tamam. Şimdi ilk çantamızı oluşturmaya başlayalım. İlk olarak D&R'dan planner almıştım. Şöyle bir haftalık planlayıcı aldım. D&R'dan bu renkli olanı, bunu ilk çantamıza koyuyorum. İlk çantamızda şöyle içinde küçük bir gözü var. Bir de önünde fermuarlı gözü var. Yanda da termos su şişesi koyma cebi var. İçi de şöyle. Şimdi plannerımızı buraya koyalım. Şöyle 3 tane defter ekliyorum. Bir tanesi kareli telli, diğeri çizgili, biri de küçük boy çizgili. Hepsini üst üste koyduğunuz zaman da böyle renkleri ahenkli olsun istedim. Bunları da koyalım. Şu kitapların, defterlerinin arasına ayraç gibi kullanabileceğiniz arkası post-it gibi yapışkanlı ayraçlardan aldım. İki çanta içinde aldım bu arada. Üzerine tükenmez kalemle konu başlıkları, önemli yerleri, kitaplara da defterlere de bunlardan yapıştırabilirsiniz. Bunu ön göze koyalım. Güzel işaret parmaklarınız yazmaktan bombeleşmesin diye ikişer tane aldım bundan, diğer çantaya da koyacağım. Şöyle bir o plastiklerden aldım, kalem plastiklerinden. Biraz daha cıvıl cıvıl bir çanta hazırladığımız için renkli, böyle pembeli, morlu, mavili tükenmez kalemlerden aldım. Hala defter kaplama olayı var mı bilmiyorum, emin değilim. Ama şunlar gözüme çok güzel geldi. Böyle desenli bantlardan, şeffaf değil, pembeli, sarılı, yeşilli, böyle metalik çok güzel desenli. Her öğrencinin evinde küçük bir mantar pano vardır diye düşünüyorum. Çok uygun fiyatlara var çünkü. Şöyle renkli mantar şeylerinden aldım, pinlerinden. Mantar panolara şeyleri böyle renkli asmanız için kağıtları, yapışkanlı olmayanları. Bir tane klasik okul cetvelimiz var. Onu büyük göze koyalım. Kurşun kalem aldım.
Her genç öğrencinin ihtiyacı. Onu öne sığmayacak. Şuraya koyalım. Bir tane maket bıçağı aldım. Her öğrenciye lazım olur. Bir tane aşkım ablanızdan, <laughs> gelinin kız kardeşinden. Rotring'den böyle basmalı bir kalem seti aldım. Bunu öne koyalım. Bir de sınav silgisi böyle set aldım. Bir de benim genç güzel kızlarım susuz kalmasın. Bu plastik bir termos. İçine çok sıcak kaynar şey koymuyorsunuz. Geri dönüştürülebilir plastikten üretilmiş. İçinde o zararlı plastikte böyle bazı maddeler oluyor. Ondan yok. Hani gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir termos. Onu da şöyle çantamızın yanına termosumuzu da su şişemizi de koydum. Daha bitmedi. Şimdi genç kızlara daha uygun birkaç tane kozmetik ürünü de ayırdım sizler için. Lisede filan makyaj yapılmasına izin veriliyor mu bilmiyorum. Bizim zamanımızda ojeye bile izin verilmiyordu. Neler değişti <laughs> bilmiyorum bu kadar zaman içinde. Ama biraz daha yaşa uygun kişisel bakım ürünleri, yani kişiden kişiye çok değişmeyecek. Her genç kızın ihtiyacı olan, hatta erkeğin ihtiyacı olan ürünlerden koydum. Özellikle şimdi genç kızlarda sivilce, akne problemi yaşıyorsanız bir iyi yüz temizleme jeliniz olsun. Simple'ın içinde kimyasal olmayan, parfüm, alkol hiçbir şey olmayan tamamen temiz yüz yıkama jelinden koydum. Bir tane 50 SPF'lik güneş kremi ekliyorum. Sığacak mı bunlar çantamızda? Şimdi okula giderken özellikle bu daha biraz daha genç kızlarımız için yaptık ya bu paketi. Ağır parfüm sıkılmaz genelde. Gene belki jenerasyonlar arasında fark olmuştur bilmiyorum ama insanlarla çok yakın temas olacağınız yerlerde çok ağır parfüm kullanılmaz. Bir tane de body mist, biraz daha fresh, insanları bayıltmayacak <laughs> ağırlıkta body mist ekledim. Son olarak da nasıl kardeş payı yapacağız? 3 tane çıktı. Ben 4 tane aldım diye hatırlıyorum. İkişer ikişer koyacaktım. Ablalarınıza 2 tane bırakıyorum. Size bir de şeffaf dosya <laughs> ekliyorum. Şimdi üniversite çağındakilerin daha çok evrağa, daha çok dosyaya ihtiyacı olabilir diye düşünüyorum haklı olarak. Böyle bayağı da doldurduk çantayı. Şöyle kapatalım. Evet, ilk çantamızı doldurduk. Bayağı da ağır <laughs> oldu. Sıra geldi ikinci çantamıza. Bunun kendinden bir de kalem kutusu var. Şöyle çıkaralım, içine koyarız. Bunun içinde de mini böyle bir gözü var ve önünde fermuarlı başka bir gözü var. Yine D&R'dan sizin için de bir haftalık planlayıcı aldım. Özellikle bu kalın defter, altı ortalı kendinden ayraçlı bu defter özellikle daha ileri yaşta öğrenciler için. Master'da bile bende bir tane bu tarz defter vardı. Böyle kalın bir defter aldım. Bir tane daha ince çizgili defterimiz var.
Bir de kareli küçük defter ekledim. Şöyle bir defter serisi bu çantamızda olacak. Kalın defter çok kaliteli ama yani ben de bugün öğrenci olsam ben de onu alırdım D&R'dan. İki tane şeffaf dosya ekliyorum bu çantaya. Yine bu ayraçlardan bu çanta için de aldım. Şimdi yaşı biraz daha büyük kızlarımın daha çok marker'a, daha çok altı çizilecek, ezberlenecek, öğrenilecek materyali olduğu için markerların bir tık daha büyük yaş grubuna hitap edeceğini düşündüm. Rotring'den biraz daha şık bir set aldım ablalarınız için. Onu kalem kutumuza ekliyorum. Güzel kızlarımın parmakları uf olmasın diye bu plastik kalem tutacaklarından aldım. Sizlere de mantar pano pinlerinden ekliyorum. Sigma'dan ayrı bir metalik kalem tıraşı aldım ablalarınız için. Kargoya vereceğim için dışına asmıyorum ben bunu, içine koyuyorum kalem kutuyu. Specs kalmadı artık. Bu şekilde şerit siliciler ablalarınızın daha çok işine yarar diye biraz daha yaşı büyük öğrenci kızlarıma da bundan aldım. Size de bir maket bıçağı aldım. Biraz daha ablalarımıza hitap ettiği için sosyalleşmek için de ders çalışmak için de size su termosu kesmezdi. Böyle pres kahvenizi yapabilmek için okulda sıcak su bulduğunuz her yerde kendi kahvenizi yapın, Starbucks'a bayılmayın diye şöyle şık bir pres kahve şeyi aldım. Bunu da ekliyorum, cam üstü. Tabii ki söz verdiğim gibi bu çantaya da kozmetikler, ufak bir şeyler ekleyeceğim. Bir tane yüz yıkama jeli ekliyorum. Bir tane 50 SPF'lik güneş kremi ekliyorum. Vegan içerikli bu da. Güneş kremine ne kadar erken başlarsanız özellikle yüzünüz için o kadar iyi. Çantamıza bir tane de yüz kremi ekliyorum. Üniversiteye gidenlerin bir kısmı makyaj yapıyor, bir kısmı yapmıyor sanırım. Biraz daha genel geçer ürünler koymaya çalıştım ama uykusuz dersle geçen gecelerin sonunda okula giderken bir kendinizi iyi hissetmek için kapatıcı sürmek isterseniz Maybelline'in meşhur kapatıcısından da ekliyorum ablalarınızın çantasına. Şöyle kaldırmakta zorlandığım iki tane okul çantamız var. Şunları şöyle koyalım. Öncelikle umarım seçtiklerimi beğenmişsinizdir. Bunu çekiliş gibi düşünmeyin. İhtiyacı olanlara benden küçük bir eğitim döneminde katkı olsun istiyorum açıkçası. O yüzden böyle sizden bir beklentim yok. Kanalıma abone olursanız takipçilerime gitmesini isterim. Öncelikle sosyal medyadan da diğer mecralardan, Instagram'dan, TikTok'tan beni takip ederseniz sevinirim. Bu videonun altındaki yorumlardan iki takipçimi seçeceğim. Onun dışında tek yapmanız gereken video altı yorumlara hangi çanta için ve hangi eğitim dönemindesiniz onu yazın. Lisede misiniz, üniversitede misiniz? İşte lisedeyim, pembe çantayı istiyorum gibi yorum bırakmanız yeterli.
Benden görmek istediğiniz video içeriklerini de yorumunuza ekleyebilirsiniz. Sevinirim ben. Ona göre içerik çekmeye çalışırım. Onun dışında yeni eğitim döneminde hepinize bol şans diliyorum. Kadınların bulunduğumuz toplumda ayakta kalması, kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi için kimi zaman çocuklar, durun ciddi bir şey söylüyordum şimdi. Aman. Öğrenci olarak kimi zaman sıkılıyor, beziyor, karamsarlığa kapılıyor olabilirsiniz. Hepimiz o dönemlerden geçtik. Bulunduğumuz toplumda bazı geçiş dönemlerine sabretmemiz, elimizdeki maksimum çabayı göstermemiz gerekiyor. O yüzden siz üstünüze düşeni yapın. Gerisi biraz şans ama siz gösterebileceğiniz maksimum çabayı gösterin derim ben. Bu videoyu daha genç arkadaşların izleyeceğini düşünerek hani aşkım ablanızdan sizlere bir nasihat olsun. Sizleri çok seviyorum. Yeni eğitim döneminde başarılar diliyorum. Anne babanıza da kolaylık <laughs> diliyorum. Sizleri öpüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.